İşte bir tarafımızda ebedi genel başkanımız Profesör Doktor Haydar Baş hocamız, diğer tarafımızda kendi gençliğini bağımsız Türkiye uğruna feda etmiş e, Genel Başkanımız Hüseyin Baş Bey ve arkamızda da Gazi Mustafa Kemal Atatürk olduktan sonra asla yolda kalmayacağız ve hedefe varacağımıza inanıyorum. Hepinize çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
Siyaset insanların oyunu alıp da oyunu aldıktan sonra bir beş sene kendi hayatını, kendi çıkarlarını, kendi gündemini takip etmek değil, aksine o vaat ettiği, millete vaat ettiği ekonomik olarak, siyasi olarak, ahlaki olarak, kültürel olarak ne vaat ettiyse onları yetirme, yerine getirme gayesini taşımalıdır. Siyasetin ana gayesi bu oldur, budur, bu olmalıdır. O yüzden Profesör Doktor Haydar Baş Bey bu gayeyle yola çıktı. Onu hakka uğurladık ama aynı sevdayla, aynı gönülle, aynı idealle e, genel başkan seçtiğimiz Hüseyin Baş Bey de aynı idealle, aynı mefkureyle yol alıyor.
İnşallah Kasım'da İstanbul İl Kongresi'ni yapacağız ve inşallah Allah nasip ederse de Mart ayında da iki bin yirmi ikinin Mart, Nisan aylarında da büyük kongremizi yapacağız. Ve iki bin yirmi üç seçimlerinde yine seçime girme hakkı olan belki on bile on parti bile çıkmayacak bu sefer. Onların içerisinde biz yerimizi alacağız. Hocamızın fikirlerini, ideallerini sonuna kadar savunmaya devam edeceğiz. Şunu asla unutmayın. Bağımsız Türkiye Partisi hiçbir seçimi kaybetmedi. Niçin? Niçin bunu söylüyorum biliyor musunuz? Çünkü siz üzerinize düşen vazifeyi yaptınız. Allah razı olsun. Siz doğruyu, iyiyi, güzeli yaratılma gayenize uygun olarak gidip anlattınız. Ha, millet aldı veya almadı. Onların kaybı bu. Siz kazandınız ve yine de kazanmaya devam edeceksiniz. Bundan hiç kuşkum yok. Onun için hepinizden Allah razı olsun. Hepinize tekrar teşekkür ediyorum.